Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ağaç silkeleme makinesi yapacağız. Gerekli olan malzemeleri göstereyim. Bir tane şöyle rulmanlı, bir tane böyle bir hurdacıdan aparat aldım. Şu yirmi beşlik mil. Yani burasının olması önemli değil. İsterseniz düz şekilde de olabilir. Şu da şey, ee, bu da rulman, yataklı rulman. Bu da yirmi beş milim. Bunu buna zaten takacağım. Bir tane şöyle bir demir. Bunu video uzun olmasın diye önceden şurayı ayarladım. Bu böyle buraya kaynatılacak arkadaşlar. Bir tane de halat. Şunu da taktım. Bir de şöyle bir aparat. Şimdi nasıl yapılır onu göstereceğim. Şu da e, traktörün kepçeleri oluyor arkada. Onun için kullanılıyordu. Biz kullanmadığımız için buna yapmayı düşündüm. Daha uygun olur diye düşündüm.